Bugün banyomu temizliyorum. Öncesinde kargom gelmişti. Onu açtım. Bio Era markasının temizlik ürünlerinden sipariş etmiştim. Banyo cifiyle temizliğe başlıyorum. Banyo dolabımı boşalttıktan sonra içine bu spreyi sıktım. Üzerine de sadece şöyle bir buharla geçtim. Dolabın içi kuruduktan sonra da içindekileri yerleştirdim. Camlarımı köpükleyip cam silme makinesiyle hemen sildim. Bunu kullanmak o kadar keyifli ki duşakabin camlarımı da bugün bununla sileceğim. Banyo dolabının içini dışını her yerini sildikten sonra lavaboyu da cifliyorum. Buhar makinamı bir haftalığına kiralamıştım. Evin her yerini dip köşe sildim. Bugün de banyonun her yerini dip köşe sileceğim. Makinalarımdan başlıyorum. Sonra da bütün duvarları siliyorum. Tuvaletin içine Domol'un bu köpük spreyinden sıkıp bir yarım saat beklettim. Yeni aldığım banyo spreyimden de güzelce sıktıktan sonra iyice buharladım her yerini. Sonrasında da yıkadım. Beni en çok yoran kısım duşakabinin camları ve içi oldu. Temiz olması adına camlarını birkaç kez köpükledim. Sonra buharla üzerinden geçtim. Duşakabinin içinde biraz sararmalar vardı. Buhar onları o kadar güzel yumuşatıp çıkardı ki sonrasında da köpüklü suyla fırçaladım. Ve son olarak duşun camlarını cam silme makinamla bir güzel sildim. Işıl ışıl oldular. Yerleri de buhar makinesiyle paspasladıktan sonra banyo temizliğim bitti. Aşırı derecede temiz oldu ve her şey içime çok sindi.